Yeni yapılan Samsun 19 Mayıs Stadyumunda basına ayrılan yerle ilgili sorun çözüldü. Basın tribününün neredeyse kale arkasına denk geldiğini belirten basın mensuplarının talebi üzerine basın tribününün yeri merkeze doğru kaydırıldı.
Bir maç yayını varsa bu maç yayını burada yansıtılacak ya da burada internetine girecek, haberini yazacak. Anlık şeylerini yazacak.
Bunların tahsisi nasıl hocam? Bunları biz her muhabire verecek miyiz yoksa?
Yok yok şimdi.
Yok bu sabit olacak burada efendim.
Tamam.
Yok yok şey şöyle bu alanda değil mi?
Yani şunu aynı loca gibi diyecek miyiz? İşte burası
Biz biraz bu şöyle basın alanlarını işleyiş biraz daha farklı. Basın şeyini veren şeyini gelecek ama şöyle söyleyeyim talep anlamında gelecekler. Onu da e, şeyde
Basın
Çok güzel. Tamam hayır. hayır. Şimdi olası bir sayıdan fazla bir basın mensubundaysa nasıl burada bir tahsis mi var? Yok. Hayır değil mi?
Şimdi burası 160.
Kapıyı açalım gibi.
He?
Azlıyorlar yan tarafa da almak istiyor arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar geldiler.
Ve statta
Dediler ki biz bizi köşe e, neydi? E, kale direğinin olduğu yere atmışsınız. Tamam çıkalım.